Bu çalışmada iklimsel verilerin kent ve bina tasarımında en etkin biçimde yararlanma konusu üzerinde durulacaktır. Yani kentsel alanlarda mekan tasarımı iklim elemanlarıyla biçimlenirken yapılarda güneş ve rüzgardan korunma veya yararlanma olgusuna uygun formda tasarlanır. Bu durum iklim elemanlarından pasif olarak yararlanmayı sağlar.
İklimsel verilerden yararlanma ve onun negatif etkilerinden korunma düşüncesi yüzyıllar boyunca bina ve çevre tasarımında önemli bir yere sahip olmuştur. Geleneksel konut yapıları da bulundukları iklim özelliklerine bağlı olarak en uygun malzeme ve bileşenlerle inşa edilmişlerdir. İklim şartlarına uyum sağlamak üzerine geliştirilmiş yapı tiplerine örnek olarak rüzgarı içeri alıp mekanı serinletmek ya da soğuk hava girişini önlemek için Amerikan yerlilerinin çadırı tipi ve minimum yüzeyle ısı transferini azaltan hem de uzun giriş koridorlarıyla tampon bölge oluşturan Moğolların konut tipi iglo verilebilir. Milattan önce 470-339 yıllarında Sokrates güneye bakan evlerin yaşamsal açıdan daha kullanışlı olduğunu, Vitruvius ise milattan önce 25 yılında konut tasarımlarında konutun yapıldığı ülke ve iklim koşullarının dikkate alınmasını söylemiştir. Milattan önce 4. asırda kurulan ve ideal bir solar şehir olarak tanımlanan Priene'de kamuya açık yapıların yanında diğer tüm yapılar da güneşe dönük olarak konumlandırılmışlardır. 1903'te Ebenezer Howard'ın Bahçeşehir fikriyle kurulan Letchworth şehri de iklimsel tasarıma verilecek örneklerdendir. 1970'li yıllarda enerji krizinden sonra yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelme olmuştur. 1970'li yılların sonuna doğru tasarımcılar iklime duyarlı çevre ve bina tasarımına yönelmişlerdir. Son yıllarda dünyada olduğu gibi Türkiye'de de hızlı bir kentleşme sürecine girilmiştir. Bu süreç teknolojik gelişmeler, ulaşım kolaylığı nedeniyle hız kazanmış, bunun sonucunda kentsel yerleşme bölgelerindeki ekolojik dengede bozulmalar meydana gelmiştir. Ekolojik dengedeki bozulmaları önlemenin yollarından biri de yerleşim alanlarında ve binalarda iklimsel tasarım yapılması gerekliliğidir.
Bina ve çevre tasarımında dikkate alınması gereken iklim elemanları, güneş ışınımı, rüzgar, hava hareketleri, hava sıcaklığı, nem ve bunların sonucu ortaya çıkan doğal olaylardır. Güneş ışınımından ve rüzgar etkilerinden faydalanmak için topografik verilere, yazın ısı kazancını, kışın ısı kaybını en aza indirmek için uygun formun seçilmesine, binaların doğru şekilde konumlandırılmasına, bina aralıklarının komşu binaların en uzun gölge boyuna eşit ya da büyük olmasına dikkat edilmesi gerekmektedir.
Hollanda'da deniz iklimi hüküm sürmektedir. Kışları ılık, yazları ise oldukça sıcaktır. Hollanda'da Ekolonya konut alanlarının tasarımında sıcaklık, nem, güneş ışığı ve rüzgar ile en uygun konforu doğal yollardan sağlamak amaçlanmıştır. Binaların ısıtma soğutma yönünden iklim koşullarına göre yönlendirilmesi çoğunlukla kuzey-güney oryantasyonu ile sağlanmıştır. İklim bölgesi ile uyumlu yapılaşma ölçülerine dikkat edilerek tasarlanmıştır.
Meteorolojik analizlere göre Türkiye ılımlı nemli, ılımlı kuru, soğuk, sıcak nemli ve sıcak kuru olmak üzere 5 iklim bölgesine ayrılmaktadır.
Ankara ılıman kuru iklim özelliği göstermektedir. Aksaray sitesindeki bloklar ikişerli ve üçerli yerleştirilmiştir. Kuzey, güney, doğu, batı ve kuzeydoğu yönünde 5 farklı yönlenme vardır. Blokların güneşten yararlanabilme potansiyellerine etkisini görebilmek için gölge analizi yapılmıştır. Güneş tam tepedeyken gölge boyu daha kısadır ve bu saatlerde gölgede kalan blok yoktur. Fakat güneşin doğuş ve batış sürecinde oluşan uzun gölge boyları blokların güneşten yararlanmasını engellemiştir.
Konya kenti İç Anadolu bölgesinin ortasında, etrafı dağlarla çevrili geniş bir çukur içerisine kurulmuştur. Konya ılımlı kuru iklim özelliği göstermektedir. Konya'nın yıllık güneşlenme süresi 2634 saat ile 2767 saat arasındadır. Hakim rüzgar yönü kuzey-kuzeydoğudur. Yıllık ortalama rüzgar hızı 2 metre bölü saniyedir.
Konya'da iklimsel tasarıma uygunluk yönünden Elitkent ve Kardelen sitesi incelenmiştir. Kardelen sitesi kare formludur. Katta 4 daire çözümünden dolayı güneydoğu yönünde yönlenen daire güneş ışınlarından en fazla yararlanırken kuzeybatı yönünde yönlenen daire en az yararlanmaktadır. Binalar arası mesafenin Konya'nın iklimine göre az olmasından dolayı binaların gölgeleri birbirlerinin güneşlenmesini engellemektedir. Fakat binada var olan ısı yalıtımı ısınma problemini kısmen gidermiştir. Elitkent sitesi dikdörtgen formludur. Katta iki daire çözümü uygulanmış, salon ve günlük oturma odası güneye, mutfak ve yatak odaları kuzeye yönlendirilmiştir. Böylece doğru çözümleme yapılmıştır. Sitede 4 bloğun yönlendirilmesi doğu-batı doğrultusunda olduğu için güneş ışınlarından maksimum derecede yararlanma sağlanmıştır. Fakat kuzey-güney doğrultusunda yönlenen diğer 3 blokta doğu ve batı yüzeyleri geniş olduğu için iklimsel tasarıma uygun değildir.
Biz mimarların burada ne kadar istesek de işte güneşin geliş açısı veyahut balkonların durumu hani klasiktir. Mutfaklar kuzeyde, yaşam alanları güneyde. Bunlara dikkat edilse de genel olarak yurt dışındaki çoğu örnekte gördüğümüz iklimlendirme projelerinin ne yazık ki Konya'da çok görmek kolay değil.
Konya kentinde yapılarda güneş enerjisinden yeterli düzeyde yararlanılmadığı, yapıların yönlendirilmesinde güneş yörüngesinin ve rüzgarın dikkate alınmadığı tespit edilmiştir.
Bina aralıkları. Güneş ışınımından maksimum yararlanabilmek için bina aralıkları komşu binaların en uzun gölge boyuna eşit ya da büyük olmalıdır. Binaların yönlendirilmesi. Geniş yüzey güney ve doğuya 27 derecelik açıyla yönlendirilmelidir. Binaların formu. Ilımlı kuru iklim bölgesinde en az sıcak dönemdeki rüzgara kapalı, karaya yakın kompakt formda olmalıdır. Binalar arası açık mekanlarda uygun peyzaj. Kuzey cephesinde soğuk kış rüzgarlarından korunmak için sürekli yeşil ve dalları alçak olan ağaçlar, güneyde alçak çalılar veya yüksek olmayan ağaçlar uygulanmalı, doğu ve batı cephelerine ise güneşi engelleyen yaprak döken ağaçlar yerleştirilmelidir. Açık alanların yüzeyleri yüzey örtü malzemeleri, çim, toprak, açık koyu renk asfalt, taş, su yüzeyi ve havuz kullanılmalıdır.
Kat yüksekliği. Binalar arası mesafeler ile kat yüksekliği doğru orantılı olduğundan mekanda büyük boş alanların oluşmaması için çok katlı binalar tercih edilmemelidir. Katta daire çözümü. Her dairenin güneş ışınlarından eşit derecede yararlanması için katta iki daire çözümü yapılmalıdır. Ayrıca iç mekanda gerekli konfor koşullarını sağlayan yalıtım değerlerine sahip duvarlar, iyi izole edilmiş %33 eğimli çatılar ve ısı kontrolü sağlanacak büyüklükte açıklıklar yapılmalıdır.
Bu kriterlere göre Konya Kardelen sitesindeki iklimsel tasarım yanlışlıkları ve yeniden tasarlanması. Bina yönlendirmesi. Kardelen sitesinde bina yönlendirmelerinde rüzgar yönü ve güneş dikkate alınmamıştır. Doğru tasarımda binaların rüzgara geniş açıklık vermemesi için kısa kenarlar kuzeye doğru, uzun kenarlar ise güneşten maksimum yararlanmak için güneye doğru yönlendirilmiştir. Ayrıca güney yüzeyler 27 derecelik açıyla yönlendirilmiştir. Bina aralıkları, bina kat yüksekliği. Site 12 katlı binalardan oluşmaktadır. Binalar arası mesafelerin iklimsel tasarımda en az 36 metre olması gerekirken 15-20 metre arasında değişmektedir. Yüksek katlı olup binalar arası mesafe az olduğu için komşu binaların gölgeleri birbirinin üstüne düşmektedir. Bu da binaların güneşten yararlanmasını engellemektedir. Doğru tasarımda binalar arasında geniş açıklıklar yaratmamak için binalar 6 katlı olup binalar arası mesafeler binaların güneşten yararlanmasını engellemeyecek şekilde 18-25 metre olarak düzenlenmiştir. Binaların formu daire çözümü. Kardelen sitesinde katta 4 daire çözümüyle kare form kullanılmıştır. Bu form ve daire çözümü her dairenin güneşten eşit derecede yararlanmasını engellemiştir. Doğru tasarımda Konya'nın iklimine uygun kareye yakın kompakt form kullanılıp her dairenin güneşten eşit derecede yararlanması için katta 2 daire çözümü yapılmıştır. Yaşam alanları güneyde çözümlenip fazla kullanılmayan banyo kiler gibi alanlar kuzeyde çözümlenmiştir. Kardelen sitesindeki binaların etrafı ağaçlandırılırken güneş ışınımı ve rüzgar etkileri göz önünde bulundurulmamıştır. Çoğu bloğun kuzeyinde rüzgarı engelleyecek ağaçlar, doğu ve batısında güneşi engelleyecek yüksek gövdeli yaprak döken ağaçlar kullanılmamıştır.
Güneyinde ise gerektiği gibi alçak çalılar kullanılmıştır. Sitede yüzey örtüsü iklimsel tasarıma uygun olup çim kullanılmış fakat ortak alanda mekana gölge veren ağaçlar ve su yüzeyleri kullanılmamıştır. Doğru tasarımda binaların güneyine alçak çalılar, kuzeyine rüzgarı engellemek için her dem yeşil alçak dallı ve uzun ağaçlar, doğu ve batısına ise güneşi engelleyen yüksek gövdeli yaprak döken ağaçlar ve su yüzeyi kullanılmıştır.
Spor alanları. Sitede bulunan spor sahaları kuzey-güney doğrultusunda doğru bir biçimde konumlandırılmıştır. Fakat etrafında rüzgarı engelleyecek ağaçlar kullanılmamıştır. Doğru tasarımda spor sahalarının etrafına rüzgarı engelleyecek şekilde ağaçlar yerleştirilmiştir. Bina dış duvarları. Kardelen sitesindeki binalarda tünel kalıp kullanılmıştır. Bu sistem duvarlar geçirimsiz olduğu için havanın iç mekanlara girmesini engellemektedir. Doğru tasarımda iç mekanda hava akımını ve konfor koşullarını sağlayan yalıtım değerlerine sahip duvarlar kullanılmıştır. Altyapı. Sitede yağmur suyu drenaj sistemi bulunmamaktadır. Bahçe sulamaları şehir şebeke suyundan sağlanmaktadır. Doğru tasarımda yağmur sularının depolandığı alan oluşturulmuş, bahçe sulamaları bu depolardan sağlanmıştır. Aydınlatma ve güneş enerjisi. Sitede aydınlatma ve binalarda güneş enerjisinden yararlanılmamıştır. Doğru tasarımda site içi aydınlatmalarda ve binalarda güneş enerjisini elektrik enerjisine çeviren sistemler kullanılmıştır. Böylece yenilenebilir enerji kaynakları kullanılarak çevreye zarar veren diğer kaynaklar kullanılmamıştır.
Sonuç olarak iklimsel tasarım kriterlerine uyularak bir site tasarımının Konya iklimine uygun şekilde nasıl olması gerektiği gösterilmiştir. Ilıman kuru iklim özelliği gösteren Konya için iklime duyarlı tasarım kriterlerinin nasıl olması gerektiğine Yardımcı Doçent Doktor Enes Yaşa ile görüşülerek ulaşılmıştır.